Beni, beni nasıl ittiğini gördünüz mü? Hafıza kartı düşsün ve tüm deliller yok olsun diye değil mi? İntikam almak için seninle evlenmek istiyor.
Kapat çeneni. Kart yanlışlıkla düştü.
Yalan. Beni bilerek ittin. Hafıza kartının ne içerdiğini biliyordun ve bu yüzden korktun. Anladın mı?
Yeter bu saçmalık! Sen kızımın önünde duracak mertebeye bile sahip değilsin. Kızımı suçlamaya nasıl cüret edersin? Önce ihanet ettin sonra...
Neden bu kadar öfkelisin ki? Artık evlendik. Şimdi ağlamanın ne anlamı var? Aa doğru. Bu düğün için çok para harcadın, değil mi? Servetinizden birkaç lira düşse ne olur ki ya? Ah, o gün ne demiştiniz? Bir değil iki evlilik de ayarlayabiliriz. İlki bitti, ikincisini de yapalım şimdi ha?
Ragbir, benimle evlenmeyi kabul etmiştin. Ve şimdi sen...
Yanlış. Senin gibi biriyle asla evlenmem. Sen acılarımla alay ettin. Oysa kötü günümde yanımdaydı.
Yeter artık. Bu bir hakarettir.
Bir dakika. En azından ona bir teşekkür edeyim. Teşekkür ederim. Ne hakareti? Parayı hak etmişsin değil mi? Şimdi hakaretlere bakma sen.
Seninle görüşeceğiz.
Tamam. Lütfen gözlüğünü tak ve gör, tamam mı? Nasıl görünüyorum? Daha iyi görünüyorum değil mi? Drama artık bitti.
Sana söyledim, bu bir zaman kaybı. Sana bu adama asla güvenilmeyeceğini söylemiştim. Herkes burada neyi izliyor? Hadi artık toparlanın ve gidin. Ama hatırla, tüm bunları unutmayacağım. Hadi Sukanya.
Bize dediler ama kendileri gittiler. İyi ki onun suçlu olduğunu kanıtlamanı istedim ve sen de kanıtladın. Bunun için benden terfi alacaksın.
Kendine gel Ragbir. Onunla evli olduğunu bilmiyor musun? Ne demek olduğunun farkında mısın?
Evli mi? Beni dinle kardeşim. Evli bir kadın gibi bu evde kalmak istiyorsa kalabilir. İsterse bekar bir kadın gibi de gidebilir.
Şerefe. Üzgünüm.
Alo, Raşi. Burada her şey yolunda. Orada neler var?
Ee, aradığınız polis buraya gelmişti ama onlar gelene kadar Prashant ve ailesi kaçtı.
Peki babam, o iyi mi?
Aa, evet, amca iyi. Ama polis her şeyi anlattı. Endişelenme, burada her şey yolunda. Sen polisle birlikte gelmedin, gelmeliydin. Neredesin? Orada her şey yolunda mı?
Oraya gelince sana her şeyi anlatacağım. Benim için endişelenme. Sadece babama iyi olduğumu söyle.
Tamam, görüşürüz.
Babam neden gergin olacak? Gerginliğini bize aktardı.
Aa, ben gerçekten üzgünüm. Bay Ragbir'e e, birkaç kez söylemeye çalıştım ama beni dinlemedi.
Aha, sen gelin gibi giyinmişken mi? Ne sanıyorsun, planın ne olduğunu anlayamadık mı sence?
Böyle bir şey değil. Bugün ben de evleniyordum. Evliliğimi yarı yolda bıraktım ve Bay Ragbir'e gerçeği söylemeye geldim.
Peki ya evlendiğin adam?
Artık Ragbir'le evli olduğunu söyleyecektir.
Bunu nasıl söyleyebilir? Biz bu evliliği kabul etmiyoruz.
Bak, her ne olduysa kimsenin planlamadığı bir şeydi. Ayrıca yaşananlar kimse tarafından değiştirilemez. Düğün tamamlandı. Ve artık Ragbir'in karısısın. Ve Sukanya söz konusunda hafıza kartını ateşe attı. Şimdiye kadar söylediklerinin tamamen yalan olduğunu kanıtlamaya yetti. Bize o değil, Sukanya ihanet etti.
Her şeyi planladım, uyguladım. Ragbir'in benimle evlenmesini sağladım. Sonra her şeyin zaman kaybı olduğu ortaya çıktı. Geldi ve onu kurtardı. Nasıl? Ah!
Ben bilmiyorum efendim. Bana ne söylendiyse onu yaptım. Ama
Hayır, bu olmamalıydı. Araya girmemeliydi. Bu kadar kolay gidemez.
efendim, müsaadenizle bir şey soracağım. Herkes seninle evlenmek isterken neden o?
Herhangi birini bulabilirim, doğru. Ama intikamımı alamam. Ona bir ders vereceğim.
Evliliklerinin sürmesine izin vermeyeceğim.
Ne yaptın sen? Herkesin önünde patronunla evlendin.
Hayır öyle değil. E, Bay Ragbir'e tüm kanıtları vermek ve onu kurtarmak için oraya gitmiştim ama... E, ama... E,
Artık evli olduğunun farkında mısın sen? Evliliğin tüm ritüellerini tamamladın. Ve sen bana hiçbir şey olmadığını mı söylüyorsun? Ne demek şimdi bu? E, yani sana defalarca söyledim.
baba... E, lütfen sinirlenme. Sağlığın bozulacak.
Sana defalarca söylemiştim. Senden iş hayatını ve özel hayatını ayrı tutmanı istemiştim. Sana demedim mi? Sana biz orta sınıf bir aileyiz. Bu zenginlerle başa çıkamayız. Biz orta sınıf bir aileyiz sadece. Senden kaçıp kendini kurtarmanı istedim. Ama sen onu kurtarmaya gittin. O senin için ne ifade ediyor?
Baba... Baba... Anlamıyorsun.
Eğer anlamamı istemiyorsan anlatma diyorum. Senin patronun gibi model değilim ben, tamam mı? Ben sadece küçük bir adamım ve her şeyi anlayamıyorum. Sadece kızımın patronuyla evli olduğunu biliyorum.
Baba, ama her ne olduysa bir hataydı.
Ha, evlenmek istemediğini ama bunun yine de gerçek olduğunu kim kabul edecek? İnsanlar patronunuzla bir ilişkiniz olduğunu söyleyecek ve sen onunla evlenmek için asıl düğününden kaçtın. Herkes bu konuyu konuşacak.
Başkalarının benim hakkımda ne düşündüğü umurumda değil baba.
Ama benim umurumda. Bu toplumda yaşamak zorundayım. Her gün, her gün aynı insanların yüzlerini görmek zorundayım. Ve yüzümü de göstermem <laughs> gerekiyor. Yüzümü de göstermem gerekiyor.
Baba!
Hayatım boyunca bekar kalsaydı daha iyi olurdu.
Baba, baba! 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 Raşe git ve su getir.
Amca.
Baba! Baba aç gözünü.
Ay, insanlar, insanlar.
Al.
<coughs>
Hadi.
Amca, iyi misin?
Hadi iç baba. Hadi. Ona iyi bak. Ben...
İyi ama nereye gidiyorsun?
Ben, ben en kısa zamanda geleceğim.
Ama beni bir kez dinle.
İnsanlar patronunuzla ilişkiniz olduğunu söyleyecek ve sen onunla evlenmek için asıl düğününden kaçtın. O senin için ne ifade ediyor? Onu kurtarmaya gittin. Onu kurtarmaya gittin. O senin için ne ifade ediyor?
Şu an tek düşündüğüm düğünün parasını ödeyip ödemeyeceği.
O havalı görünüyor, değil mi?
Neler oldu ve sen ödemeleri düşünüyorsun.
Hayır, sadece onun evli olup olmadığını bilmek istedim, o kadar.
Ragbir, artık evlisin. Tüm ritüelleri gerçekleştirdiniz, her şey yapıldı.
O zaman karım nerede? Ben evliysem o zaman karım da burada olmalıydı ama o burada değil. Neden her zaman böyle oluyor? Ne zaman evlenmek üzere olsam karım kaçıyor. Bütün bu dramalar evlilikten önce yapılmaz mıydı? Sanki iğrenç bir dizinin sahnesindeymişim gibi hissediyorum. Büyük anne, sen çok fazla dizi izliyorsun. İzlediğin dizilerde de böyle oluyor muydu ha?
Her hafta dizilerimde oluyor bunlar.
Lanet olsun. Bana bir şey söyle. Medeni durumum nedir? Tek, çift veya üçlü? Yani bak, aslında sadece bir kez Bani adında bir kızla evlendim ben. Sonra çocukluk arkadaşım geldi ve kendisiyle evlenmemi istedi. Tamam, tamam evlenelim dedim ama o da kaçtı. Başka biri benimle evlenmeye geldi ve o da kaçtı. Sonra biri daha geldi. Ve bil bakalım ne oldu. Evet, o da kaçtı. Yerine başka bir kız geldi. Bana bir şey söyle, ben bir tren miyim? Ona göre davranayım.
Ne diyorsun sen?
Asıl siz ne diyorsunuz? Ha? Bir kızı seven bir adam var. Hepiniz onu aptal yerine koydunuz. Bunny'yi seviyorum ben. Onu çok seviyorum. Bir kızla evlenmemi istiyorsun. Sonra başka biriyle evlenmemi istiyorsun. Sonra üçüncüsü ve sonra dördüncüsü geliyor. O gün ölmek istedim ben. Ve neredeyse ölecektim de. Hepiniz görmediniz mi? Yüzme havuzunda ölmek üzereydim ben. Bir aile olarak hepinizin tek bir sorumluluğu vardı. Beni evlendirmek. Bu yaptıklarınızla hepiniz beni böyle mi seviyorsunuz yani? Buna mı inanayım? Bunny'yi işte bu yüzden unutamıyorum. O beni gerçekten sevmişti. Kimse beni sevmiyor.
Karını yine mi terk ettin?
Nereye kayboluyorsun böyle? Seni özledim. Seni kollarımda özlüyorum. Seni hayatımda özlüyorum. Seni her yerde özlüyorum. Seni özledim. Seni çok özledim.
Ragbir, ne yapıyorsun?
Seni özledim.
Ne yapıyorsun?
Seni çok özledim. Neden sürekli gidiyorsun?
E, Efendim, ne yapıyorsunuz? A
Burada ne işin var?
Bilmiyorum efendim ama eve geri dönemem. Gidemem.
O zaman...
Ne dersin? Buraya gelir mi?
Anne, o zaten burada.
Ne? Nerede?
Yatak odasında anne.
Ona karşı iyi olmaya çalıştım ve şimdi yatak odasına girdi. Onu hemen evden kovacağım.
Aditi! Onun Ragbir'in karısı olduğunu unutma.
O kötü bir alamet, karısı değil. Oğlumu zengin bir aileyle evlendirecektim. Ve sonra birden araya girdi. Hepsi onun yüzünden.
Bani. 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 Bani.
Bani.
Herkes düğününün hayalini kurar. Ben bile. Düğünden sonraki ilk gecem böyle mi olacaktı? Benim evleneceğim kişi başkasını böyle bir tutkuyla sevecekti demek.
Şimdi ne yapmalıyız? Planımız alt üst mü oldu şimdi yani? Herkesin gözünde suçluyuz.
Herkes bir kızla ihanet ederek evlendiğimizi sanıyor. Ama kimse bunu neden yaptığımızı bilmiyor.
Raghbir Malhotra nihayet bugün evlendi. Hem de evliliğinin daha dün iptal edilmesine rağmen. Ama bu evlilik bir televizyon dizisinden farklı değildi. Raghbir Malhotra bir çalışanı Pragati adında bir kızla evlendi. Hem de Bayan Sukanya'nın önünde.
Pragati onunla evlenmek için kaçtı. Şimdi ne yapacağız?
Şimdiye kadar haberleri ancak aldık. İnsanlar henüz hikayenin tamamını bilmiyorlar.
Ne demek istiyorsun?
Sukanya. Sukanya Raghbir'le neden evlendiğini hiç kimseye söylemedi, öyle değil mi?
Onunla bir ilişkisi vardı, bu yüzden.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun? Bu hikayede ne görüyorsan hepsi yalan. Ve Pragati şimdi kapana kısıldı. O evde bir şeyler var. Ve Sukanya bunu öğrenmek için evleniyordu. Eğer Sukanya evlenmiş olsaydı benim de haberim olacaktı o şeyden. Pragati ile evlenip o eve girmeden önce ama. Ve Pragati Raghbir'le evlendi. Ve o yüzden eve girdi. Bu nasıl olabilir ki?
Bani öldü ama yine de sesini, sesini evde duyabiliriz.
Sesler? Yani Bani hayatta mı?
Bani'nin ruhunun o eve musallat olduğu anlamına gelir. Ve Sukanya, Bani'nin ölüm nedenini bilmek için evleniyordu. Evet, bütün sebep o olmalı.
Ama Sukanya eve giremedi.
Ama Pragati girdi.
Ne demek istiyorsun?
Evet. Artık oyun değişecek. Kahraman gibi görünenler kötü adama dönecek. Ve kötüler kahramana dönüşecek.
Hmm.